Komutanım. Komutanım.
Ne oldu Kerim?
Komutanım müsaitseniz size bir konuda bir şey danışmak istiyordum da.
Tabii söyle Kerim.
Komutanım, Kerime Hanım'ı biliyorsunuz.
Ben de askerlikle ilgili bir şey soracaksın diye umutlanmıştım. Ha.
Komutanım isterseniz daha sonra askerlikle ilgili de sorarım.
Sade de gel Kerim.
Komutanım, ben okuldayken biraz inektim. Zaten atom mühendisliği de zor branş. Pek gezmeye vaktim kalmazdı. Bir muhallebici bilirim. Kerime Hanım da sıkıldı muhallebi yemekten.
Anladım. Gündüz mü dışarı çıkacaksınız, gece mi?
Geceleri pek Kerime Hanım dışarı çıkamıyor komutanım.
Sen de o zaman ne bileyim sinemaya ya da tiyatroya götür hanımefendiyi.
Tiyatro. Komutanım hiç aklıma gelmemişti. Hem kalabalık yerlerde ben daha rahat ediyorum. <laughs> Yalnız kalınca saçmalıyorum da.
İyi ya, işte bir iki arkadaşını daha çağır. Böylelikle kendini daha rahat hissetmiş olursun.
Çok iyi fikir komutanım. Çok sağ olun. Bir de bu işleri çok iyi biliyorsunuz komutanım.
Gel Kerim.
İyi akşamlar komutanım. Dediğinizi yapıp biletleri aldım.
Hadi bakalım, iyi seyirler o zaman.
Size de iyi seyirler komutanım.
Anlamadım.
Kalabalık gidin demiştiniz ya. Size de bilet aldım. 4 kişi gideceğiz. <laughs>
Of Kerim ya. Ben sana gelirim dedim mi? Bir de 4 kişi, Allah bilir abuk sabuk birini taktım peşime.
Aha, ben takılacağım. Ama beğenmezsen başkası gelsin Levent.
Sizle konuştuktan sonra Deniz komutanıma teklif ettim.
Ne zamandır tiyatroya gitmiyordum. Ama istemiyorsan gelmem.
Estağfurullah komutanım, öyle şey olur mu? Beraber gideriz işte. Ben yarın sizi isterseniz evden alayım.
Çok sevinirim Levent. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar.
Ben de çıkayım komutanım. İyi akşamlar.
Kim o?
Benim Ferit.
Aa Ferit. Nereden çıktın sen ya?
Dedem rica etti de çiçeklere bakmamı istedi. Ben de eli boş gelmeyeyim dedim.
Ha, demek deden rica etti diye geldin.
Hayır, yok canım yani <laughs> seni görmek de güzel olur diye düşündüm. O yüzden çiçeği bahane ettim. Ama galiba sen beni içeri almayacaksın, gideyim ben.
Ay yok, <laughs> hayır ya çok pardon. Şaşırdım da biraz. Girsene içeri. Çok güzelmiş, teşekkürler.
Deniz Yüzbaşı gitti mi?
Gitti gitti, korkma.
Ha, yok korktuğumdan değil canım. Yani rahat hissedemeyeceğim kendimi, sıkılacağım diye.
Biliyorum canım, merak etme. Tiyatroya gittiler onlar zaten. Birkaç saat gelmezler. Rahat rahat konuşuruz biz de.
Konuşuruz. Ne konuşacağız?
Hiç işte öyle havadan sudan. Ya sen otursana, ben de bir üstümü değiştireyim. Yoksa rahat mı demeliyim? Otursana.
Tamam. Yalnız Melek, bir yanık kokusu var gibi.
Yanık mı?
Hı.
Aa!
Ne oluyor ya?
Yok bir şey, dur.
Komutanım bir saniye tabii.
Suyu, yastığı, onu bunu aldın ama biletleri unuttun değil mi Kerim? Peki, teşekkür ederim. Ne yazık ki bütün biletler satılmış.
Bizim yerlerimiz boş kalacak, bize verseler ya.
Haklısınız Kerim Hanım ama biletsiz alamıyorlarmış.
Oyun da başladı zaten. Yapacak bir şey yok.
Hay Allah, aksiliğe bak.
Hepinizden çok özür dilerim. Nasıl affettirsem kendimi? Muhallebi ısmarlasam?
Gene mi muhallebi?
Yok ben almayayım. Başım ağrıyor zaten.
Komutanım siz?
İnşallah başka zaman Kerim.
İyi günler komutanım.
İyi günler. İyi günler. Ay bir dakika daha tahammül edemeyecektim. İkisi de çizgi film gibi ya.